Şimdi Nomen Komposita dediğimiz kısım fiillen e, fiilden diyorum. Nomen Komposita dediğimiz bölüm e, ikili, birleşik isim oluşturma. İkili, üçlü, dörtlü, bu size kalmış. Kaç tane isim bulursanız. Fiilden e, isimleştirme olabilir, sıfattan isimleştirme olabilir. Bu e, sizin alternatifinize kalmış, sizin örnek verişinize kalmış artık. Nomen Komposita. Komposita birleşik isim demektir. Birleşik isim. Birleşik isimler nasıl oluyor? İki ve daha fazlası isimlere biz birleşik isim diyoruz. İki ve daha fazlası isim yan yana geldiğinde birleşik isim oluyor. Tıpkı e, şey gibi düşünelim. E, ne diyebiliriz? Telefon tutacağı mesela. Örnek olarak. Telefon tutacak, telefon tutacağı. Birleşik bir isim oldu.
Çamaşır makinesi.
Aynen öyle.
Çamaşır makinesi.
Çamaşır makinesi. Kesinlikle. Kahve makinesi.
Hı, kafe.
Kahve artikeli derdir. Der Kaffee. Maschine artikeli die'dir. Makine. Birleşti bunlar. Die Kaffeemaschine. Grundwort'umuz ne? Grundwort. Yani temel kelimemiz, artikelini baz alacağımız kelime Maschine'dir. Kafenin artikeli etkisiz kaldı artık. Yani kafenin artikeli düşüyor. Kafe oraya ilk isim olarak geldi. İkinci ismimiz ne? Yani son ismimiz Maschine. Maschine'nin artikelini baz alıyoruz. Die Kaffeemaschine oldu. Onun dışında mesela Computer bilgisayar, kurs, kurs. Kursun artikeli derdir. Computer'in artikeli de derdir. Ama der artikelini Computer'den değil kurstan aldı. Grundwort'umuz kurstur. Bilgisayar kursu. Baktığımızda örneğin Wörter, kelimeler, Buch, kitap, kitap. Kelimeler kitabı diyeceğiz. Yani sözlük.
Buhunki,
Efendim?
Buhunkini yani baz alacağım.
Hı hı, Buch'unkini baz alacağız kesinlikle.
Artikelini.
Misal bunun artikelimiz nedir? Das. Das Buch. Der Stab.
İsim şey olduğu için. Fiilden isime döndüğü için.
Yok yok hayır.
Yok, değil.
Hayır. Onunla alakası yok. Kitap zaten Buch kitap demektir. Ee, fiilden isme dönmüş olsa sonunda en takısı olması gerekiyor.
Tamam.
Ee, kitap anlamı vardır direkt olarak Das Buch. Rekorder sonu E R ile bitmiş. E R ile bitenlerin artikeli her zaman derdir. Mittagessen, Essen fiildir, değil mi?
Hı.
Normalde. Ne yapacağız? Das Mittagessen yaptık. Campingbus, der Campingbus. Wasserkocher, der Wasserkocher. Mineralwasser, das Mineralwasser. Wasser'in artikeli das'tır. Ne kadar bu E R kuralı, hani sonu E R ile bitenler der alıyor desek de Wasserkocher E, ya da Wasser, pardon. Mineralwasser. Wasser'in artikeli das'tır. Bir istisnadır yani. Kühlschrank der. Bunların anlamlarına bakalım. Wörterbuch sözlük. Staubsauger toz emici. Yani
Elektrik süpürgesi gibi bir şey.
elektrikli süpürge. Aynen öyle. Video recorder. İngilizceden geçmiş zaten bu. Video kaydedici. Mittagessen, Mittag öğlen, Essen yemek, öğlen yemeği. Öğlen yemeği. Campingbus, kamp otobüsü.
Wasserkocher.
Hı hı. Wasserkocher, su kaynatıcı. Biz buna ne diyoruz?
Kettle.
Kettle. Aynen öyle. Kettle diyoruz.
Mineral.
Mineralwasser, mineralli su ya da direkt olarak su diyebiliriz. Kühlschrank, kühl, soğuk, Schrank, dolap. Yani buzdolabı.
Buzdolabı.
Aynen öyle. Dedik. Artikellerimizi zaten yazdık artikellerimizi. Şimdi isim ile isim bir araya geldiğinde kompozita oluyor dedik. Ama bazı durumlar var ki iki isim bir araya geldiğinde araya bir e, kaynaştırma harf girer. Örnek olarak Übung, alıştırma, Buch, kitap. Übungsbuch, S takısı geldi araya birleşirken. Ya da Orange, portakal, Saft, meyve suyu. Der Orangensaft, portakal suyu. N takısı geldi. Kaynaştırma. Onun dışında das Kind, çocuk, Garten, bahçe. Kindergarten, çocuk bahçesi değil de ne? Anaokulu.
Hı.
Anaokulu. Hı.
Kindergarten.
Kindergarten. Baktığımızda S, N, E kurallarından biri de gelebilir diyor bize. Yukarıya baktığımızda Staubsauger, bunlar da gelmemiş. Video Recorder, bakın gelmemiş. Mittag Essen gelmemiş. S N R kurallarından biri. İki isim birleşirken, iki artikelli isim birleşirken S, N, E kurallarından biri gelebilir ama gelmeyebilir. Duruma göre değişiyor bazen. Ve hangisini koyacağınızı emin olun zamanla öğreniyorsunuz onu.
Hı.
Misal sonu E ile biten bir ismi birleştirirken tamamlayıcısı N'dir. Orangen.
Sonu
Zaten okunuşu da belli. Orenge der Saft hani diyemezsin. Orenge. Orenge Saft. Orenge Saft diyemezsin. Mecburen ne diyorsun?
değil mi?
Orangensaft.
Kesinlikle. Bazı böyle kurallar var. Hani o tozu yutunca insan zaten direkt hakim olabiliyor bazı şeyler.
Ama mesela Übüng'de Übingen bu gibi geliyor ağız alışkanlığı.
Evet. Übungsbuch.
Yok yok
Übung'un kitabı.
yok yok, hani bazı şey hani bir kalıp gibi, hani mesela Orang'ın oraya e,
Yuvarlayabiliyorsun.
Kulağa öyle geliyor aslında, değil mi?
aynen hani insanın şey diyesi geliyor, hani Übingen Bah diyesi geliyor, hani Übüngsbuch diyene kadar Übingen Bah
Hı hı.
Ama Sevda kestirme
da.
Übungenbuch.
kuralı olduğu için.
Übungsbuch, Übungenbuch. Evet, doğru.
İkili isimde. Evet.
Şimdi alt tarafta bazı isimler verilmiş. Die Sonne, der Schirm, die Wohnung, die Tür, die Blume, die Vase, der Beruf, die Schule, das Wort, das Buch. Şimdi diyor ki bize bunları birleştirin ve sağ tarafa geçirin. Nasıl değiş birleştirebiliriz sizce? Sonne, güneş, Schirm, şemsiye. Güneş şemsiyesi gibi birleştireceğiz.
Der Sonnenschirm.
Der Sonnes Schirm olur mu sizce?
Sondakilerin kokusunu alıyorsun. Ha, olmaz. S koyamam.
S takısı koydunuz. Zaten S ile bitmiş. Başlıyor değil mi Schirm? Olmaz. Çok.
Ne olabilir mi?
Sonnen daha iyi. Aynen öyle. Der Sonnenschirm. <coughs>
Die Wohnungs olabilir mi?
Die Wohnungstür. Aynen öyle.
Hmm.
Daire kapısı.
E, Die Blumenvase
Blumer olabilir mi?
Blumenvase. Hı hı. Çiçek vazosu.
kestirme.
Çiçek vazo, çiçek vazosu.
Die, Die Berufe, Berufen Schule, Schule.
Hı hı. Die Berufs, Berufen,
Berufen mi?
Berufenschule. Olabilir mi? Emin değilim. Berufsschule de olabilir.
Evet. Hı, Berufs bence de. Ama yok, S iki S bir araya gelmez.
Berufer.
İki S bir araya geliyor, evet.
Berufer.
Evet evet.
Berufer o zaman hocam.
Berufsschule.
Ha, gelecek mi?
S takısı geliyor. Hı hı. Evet.
Ha,
Ya istisnai durum mesela bu. Normalde gelmez, evet. İki S bir araya çok gelmez. Ama istisnai bir durum bu.
tamam.
Meslek okulu demek. Meslek okulu.
Das Worter, Wortes, Worter bu.
Das Wörterbuch. Hı hı. Aynen öyle.
Güneş şemsiyesi.
Sözlük. Hı hı. Güneş şemsiyesi, daire kapısı, çiçek vazosu, meslek okulu, sözlük.
Tamamdır.
Şimdi bize diyor ki iki isimden tek isim, birleşik bir isim yapabiliyoruz. Ya da üç isimden birleşik bir isim, fark etmiyor. Ama sıfat ve ismi birleştirebilir miyiz? Tabii ki de bunu da yapabiliriz. Nasıl ki krank hastaydı.
Hı hı.
Krankheit yaptık, hastalık yaptık biz bunu. Değil mi?
Hı hı.
Bir isim oluşturduk.
Baş harfi büyük yaptık.
Kesinlikle baş harfi büyük yaptık.
Ve D ile başlıyordu her zaman, değil mi?
Hoch. Heit ve kite'lar D ile başlar. Onun dışında Haus mesela artikeli das'tır. Hoch yüksek, Haus ev. Hoch sıfattır.
Yüksek harf.
Hochhaus yüksek ev. Das Hochhaus yani gökdelen anlamı vardır. Gökdelen. Das Hochhaus. Haus'un artikeli das olduğu için.
Hı hı.
Misal. Bunda direkt e, sıfatla ismi birleştirirken araya hiçbir ek koymuyoruz.
Hı.
Sıfatla ismi birleştirdiğimizde kolay yani. Direkt birleştiriyoruz. Ama birleştirdiğimiz ismin artikelini bilmemiz lazım.
Der mi, das değil mi bilmemiz lazım.
Aynen öyle. Buraya yazıyorum ben.
Bu derle de olabilir, değil mi hocam? Örnek şimdi das ve D'den hep geldi ama.
Tabii tabii derle de olur.
Hı, tamam.
Kesinlikle.
Sadece bunlar hani örnek olduğu için böyle oldu.
Hı hı.
Schwarzbrot. Das Schwarzbrot.
Schwarzbrot siyah ekmek. Yani
Buğday ekmeği gibi.
ne diyoruz biz buna? Buğday ekmeği aynen.
Çavdar, buğday, esmer ekmek.
Hı hı, esmer ekmek evet.
Großstadt.
Büyük bir şey ama.
Büyük şehir değil mi? Groß büyük, Stadt şehir.
Hı, Stadt büyük şey.
Büyük, <coughs> büyük şehir. Frisch taze.
Hı.
Milch süt.
Die Frisch, Frisch Milch.
Frisch. Hı hı. Frischmilch. Güzel. Taze süt.
Das Klein,
Klein, küçük. Hı hı.
das Kleinkind.
Klein, Klein, Kind.
Küçük çocuk. Das Altpapier.
Altpapier.
Papier. Burayı yutuyorduk doğru.
Hı hı.
Alt.
Eski atık kağıdı demek. Atık kağıdı.
Müsvedde kağıt.
Aynen öyle diyebiliriz. Atık kağıt. Ya da müsvedde kağıt da olur. Şimdi bir de fiille ismi birleştirme var. Fiil ve isim. Fiil ve isim birleşirken normalde fiiller ne ile bitiyordu? E N takısıyla bitiyordu, değil mi? Hep. Yani schlafen, warten, lesen, essen, gehen, sprechen hep E N takısıyla bitiyor.
Hı hı.
Eğer ki biz bir fiille ismi birleştiriyorsak ya E N takısının hepsini, şu E N takısını tamamen atıyoruz. Tıpkı fiili çekimlerken ki o ich schlaf e diyoruz ya, kökünü alıyoruz. Ya kökünü alıyoruz fiilin ya da sadece n takısını atıyoruz.
Evet. Hı.
Schlafen uyumak. Tablet de ilaç. Tablet. Uyku ilacı diyeceğiz. Uyku hapı. Die Schlaftablette. Uyku ilacı oldu.
Hı.
Schlafen E N takısı gitti gördüğünüz gibi. Die Schlaftablette. Uyku ilacı. Warten beklemek. Zimmer oda. Warten'ın E N takısının en nidesi gitti. Das Wartezimmer.
Hayır ya. Çocuğa bakar mısın?
Bekleme odası. Gördüğümüz gibi artikelimiz isimler olduğu için, yani isimlerden alacağımız için artikeli die Tablette, das Zimmer artikellerimiz bunlar oldu.
Hı hı.
Uyku ilacı, bekleme odası. Şimdi tek tek anlamlarını yazalım. Waschen yıkamak, Maschine, makine, yıkama makinesi yani çamaşır makinesi diyoruz. Die Waschmaschine.
Baş baş.
Fragen soru, soru sormak.
Hı hı.
Spielen oyun oynamak. Kaufen satın almak. Reisen seyahat etmek. Tanzen dans etmek.
Gehen gelmek. Orası neydi?
Gehen gitmek ya da yürümek iki anlama da sahiptir.
Doğru.
Wort kelime.
Hı.
Das. Haus ev das. Büro acente büro das Büro. Weg yol der Weg.
Kurs, kurs. Der artikeli.
Yer mi?
Platz, derdir artikeli, yer, alan. Şimdi bu kelimelerin hangisi diğeriyle eşleşir ve birleşik bir isim olur? Waschen'la Machine'yi birleştirdi örnek olarak.
Mesela
Fragen'la hangi kelime birleşir?
ha, Fragen soru sormak.
Kurs.
Kurs. Frage der Fragekurs
Ama diyebilir miyiz soru kursu? Olabilir mi?
olmaz. Şey e, work word olabilir mi?
Tabii ki de. Hı hı.
Fragewort.
Das Fragewort.
Kelime soru.
Soru kelimesi.
Tamam, bakın.
Soru kelimelerimiz nelerdi Almanca'da? Wer, was, değil mi?
Evet.
Wie, wo, woher. Bunlar soru kelimelerimizdi. Aslında Fragewort soru kelimesi demek.
Hı hı.
Devam edelim.
Evet. G H.
Spielen.
O. Ha, pardon Spielen. En alta niye gittim ben ya? Oyun oynamak. Platz olabilir mi?
Hı hı.
Ama yer alan diyorum.
Olabilir tabii tabii.
Yer, yerde oyun oynamak gibi olabilir mi?
Yok. Oyun oynamak demiyoruz artık. Fiil anlamından çıkıyor. Ne oluyor? Oyun alanı, oyun yeri gibi.
Hı. Tamam, birleşme. Tamam hocam.
Der Spielplatz.
Der, Der Spielplatz.
Kaufen. Satın almak.
Satın alma bürosu olabilir.
Mağaza gibi düşünün. Bir bina.
Evet. Satış bürosu gibi olabilir. O zaman ne diyeceğiz?
Büro değil. Büro değil.
Hı. O zaman ev satın alabilir.
Satın alma evi gibi. Yani mağaza, dükkan anlamı var.
Hı.
Das
Kafe.
Kaufhaus.
Kaufhaus. Ha, E'si de gitti.
Hı. Reisen, seyahat etmek. Büro ve kurs. Hangisi gelebilir?
Weg.
Yo, şey büro ya büro.
Hı hı.
Ajenta gibi yani.
Birleştirelim o zaman.
Tamam. Ee, das Reisen, Reise Büro.
Hı hı. Das Reisebüro. Seyahat acentesi. Güzel. Büro da gitti. Reisen da gitti.
Tanzen kaldı.
Tanzen. Dans etmek.
Wegle kurs. Dans kursu. O zaman e, der Tanze kurs.
Tanzkurs. Direkt Tanzkurs.
Dans kursu.
Hı hı.
Hı, tamam. Gehen yok.
Gehen. Yol kaldı.
Der G H Weg.
Geh weg. Direkt olarak geh weg.
Tamam, tamamen kısaltma.
Yürüyüş yolu. Yaya yolu, yürüyüş yolu gibi.
Yürüme yolu.
Hı hı.